Evet. Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videoyu yapmamın amacı sürekli Facebook'ta olsun diğer sanal alemde yüzlerce e, eklemeye çalışan insanlar, insanların ya da ekli olan insanların e, ya da YouTube üzerinden vesaire bana karşı sordukları sorular ve bazı alamadıkları cevaplar üzerine olacak. E, arkadaşlar şimdi tek başıma her şeye yetişe, yetişemeyebilirim. Gayet normaldir. Fakat e, şöyle söyleyeyim, bazı bazı e, noktaları özellikle yetişmiyorum. Çünkü yani bana biyokinezi, enerji hakkında vesaire hakkında soranlar oluyor. Onlara yanlış bilgi vermek istemiyorum. Birebir diyalog halinde olmadığımız için. E, herkesin metabolizması farklı olabilir, enerji kanalları farklı olabilir. O yüzden <clears throat> herhangi bir sorumluluk almak istemiyorum. Onlar kusura bakmasınlar şimdiden. E, mesajlarına cevap veremediklerim de kusura bakmasınlar. E, yani gönül istiyor ki bir yerimiz olsun, böyle bir toplanma yeri olsun. Hani e, pozitif enerjilerin döndüğü, e, sağlıklı bir yaşama sahip olduğumuz e, belirli bir yer olsun ki yani bir misafirhanesi olsun, şehir dışından gelen arkadaşlarımız, e, büyüklerimiz, küçüklerimiz orada kalabilsinler, onları misafir edebilelim. E, tabii imkan meselesi, fakat o konuya hiç girmiyorum. Kısmet olursa olur, olmazsa da e, yapacak bir şeyim yok. Ben elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani e, yine bir tüyo vereyim. Ne yaparsanız yapın, inanarak yapın. O zaman başarılı olacaksınız, olabilirsiniz. E, fark etmiyor. Tabii ki yani kendi sisteminizi kurmanız gerekiyor üzerinizde. Yani kendi <clears throat> algılarınızı yetiştirmeniz gerekiyor. Yani kendi aklınızı kullanmanız gerekiyor. Yoksa gelir başkaları sizin aklınızı kullanır. Her zaman olduğu gibi. Ee, yani e, anlatmak istediğim tekrar bir e, özür. Cevap veremediğim insanlar için, büyüklerimiz için, küçüklerimiz için. Umarım dediğim gibi bir yer olur ve e, bu konuları birebir yaşarız ve birebir e, enerji konularını e, açabiliriz. Ve dediğim gibi güzel bir yaşam, pozitif bir yaşam, yeni bir hayata e, adım atmayı sizlere inşallah göstermeye çalışırım. Bakalım, ama şimdiden tekrar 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 diğer arkadaşlarımızdan özür dilerim ve beni takip eden e, ve peşinden gelmeye çalışan büyüklerim ve küçüklerim için veya yaşıtlar için e, yaşıtlarımıza teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, enerjiyle kalın. E, derler ya, sabah ola hayrola bakalım. Görüşmek üzere.